Kendilerinin bilgilerini vereceğim arkadaşlar. Sadece sadece benim. Gel abla. Yazık bir de bana. Gel ablacığım hadi. Sen de bize örnek ol, tamam mı? Evet. Şimdi Yazım sen bir şey yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bir şey yapmayacaksın. Şimdi ben karakterin bilgilerini paylaşacağım. Sen de burada izleyeceksin. Ve bizden bize örnek de alabilirsin.
Tamam. Tamam.
Ablacığım.
Evet.
Karakterimin şuradaki gözü siyah oluyor. Diğerinki ise şu, yani beyaz oluyor. Bilmiyorum ya. <laughs> Unuttum. Unutunca benim aklına gelmiyor. İşte. Ya şuydu arkadaşlar ya da şuydu. Ağzı böyle. Burada gördüğünüz üzere buradan şeyi seçeceğim. Bak. Burası var. Hemen burayı seçiyoruz. Burada üçüncü sayfada burada. Sonra burada gördüğünüz üzere bu birinci sayfada gördüğünüz üzere burada bir tane şey var. Hemen bu sayfamız ise 5. sayfa. 5. sayfada bu var arkadaşlar. Buradaki tıklıyoruz. Tıklayınca hemen şöyle oluyor. Arkadaşlar bu gözü bak burası siyah. Burası ise beyaz. Bunun gözlerine uygun yapacağız. Gördüğünüz üzere siyah arkadaşlar. Bakın. 3. sayfada burada gördüğünüz üzere şurada en başta şöyle bir yer var. Tamam. Buraya tıklıyoruz. Ve bunu yapıyoruz. Sonra her yerini siyah yapıyoruz. Yaptıktan sonra bu kolu şuradan seçtim bakın. En son sayfaya geliyoruz burada. Bundan sonra bu. Bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra onu da siyah yapıyoruz. İkisi de burası da aynı olacak. Buraya gelirsek şunu seçiyoruz. Bakın birinci sayfada gördüğünüz üzere böyle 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 yaptıktan sonra bu. Buraya tıklıyoruz. Orası da siyah oluyor gördüğünüz üzere. Burayı karıştırmayayım arkadaşlar. Şöyle. Ya da burası arkadaşlar bakın. İkinci sayfadaki burası. Onu da siyah hemen yapıyorum hemen arkadaşlar böyle böyle. Altı da aynı olacak. Buraya gelirsek en son sayfa basıyoruz. Arkadaşlar buraya basacaksınız. Şuraya. Buraya basarsanız en son sayfaya geliyorsunuz. Hemen burayı seçiyoruz. Sonra burayı da siyah yapıyoruz gördüğünüz gibi en uçtan. Ayakkabıya gelirsek burada ikinci sayfada hemen şurada bir şey çıkıyor. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra Şuraya tıklıyoruz. Buraya. Buradaki renge tıklıyoruz. Şurada gösterdiğim rengi tıklıyoruz. Onu tıkladıktan sonra böyle oluyor arkadaşlar ayakkabı. Kuyruk. Kuyrukta ikinci sayfada gördüğünüz üzere şurayı seçeceksiniz. Şöyle bir yer olan yeri. Basıyorsunuz. Bastıktan sonra en üstünü böyle yapıyorsunuz. Siyah. En altı arkadaşlar şu. Geliyorsunuz. Şuradan şuraya kahverengini seçiyorsunuz. Hemen şurası bakın. Şöyle. Şurası. Buraya gelirsek en son sayfaya tıklıyoruz. Tıklayınca da burada şey çıkıyor. İşte buna basıyoruz. Bastıktan sonra çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Aynı renkten ayakkabı için. Tıklıyoruz. Sonra kanadımız. Kanadımız burada zaten hemen birinci sayfada. Buraya basıyoruz. Bastığımızda onu da hemen en altını siyah yapıyoruz. Burada başka bir şey yok. Şimdi saça geçelim. Saçımızı yapacağım. Saçımızı işte arkadaşlar şurası bak. Bunu karıştırmayın bak. Burası değil. Arkadaşlar kesinlikle burası. Burası. Burası değil. Burayı da bunu karıştırmayın arkadaşlar. Burası. İkisini aynı renkte yapıyorsunuz arkadaşlar böyle. Burayı ise böyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şurası. Bunu tıklıyoruz hemen. Pardon, yanlış yaptım. Burası da böyle olacak aynı şekilde. Oraya karıştırmayalım. Şimdi burası ise şöyle arkadaşlar. Durun. Bak. İkinci sayfada gördüğünüz üzere burada çıkan yere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya geçelim. Burada gördüğünüz üzere dördüncü sayfa var arkadaşlar. Dördüncü sayfada buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda gördüğünüz üzere böyle bir şey çıkıyor. Buraya basıyoruz. Basınca da hemen buraya geçiyoruz. Gördüğünüz üzere 5. sayfada böyle bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Böyle oluyor. Sonra buraya tıklayacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 3. sayfada böyle bir yer çıkıyor. Buna basıyoruz. Tıklıyoruz. Böyle oluyor. Yapınca da bitiyor arkadaşlar şimdi. Evet. Gördüğünüz üzere bunun ten rengi ise burada arkadaşlar. Onu da göstereyim dedim. Onu da yapayım dedim. Alın. Gözün hangi yeri olduğunu göstermedim. Evet. Doğru. Onu da göstereyim size. Gördüğünüz üzere karakterimin bilgileri böyle arkadaşlar. Şuraya bak. Bakın arkadaşlar. Dördüncü sayfada bu çıkıyor. Buraya basıyoruz. Tıklıyoruz. Tamam. Boyu ise 1 olacak arkadaşlar. Duruşu ise böyle.
Böyle de adım burada yazıyor zaten. Karakterimin bilgileri işte arkadaşlar. Unuttuğum bir şey varsa onu da yaparız. Bu karakterin bilgileri. Burada hepsini gösterebilirim ama şimdi gösteremem. Bunlar diğer karakterlerim. Onu ben yaptım arkadaşlar. Bunların hepsini ben yaptım. Çünkü karakterimlerin azıcık yetenekliyim ama burada bir tane film yapacağım, bir şey, bir dizi yapacağım için böyle bir öğretmen yaptım. Komiklik. Hah, tamam. En sevdiğim karakter ise bu arkadaşlar. Çok güzel bir karakter şu an. Yani bu karakteri çok sevdiğim için bunu hemen bırakıyorum. Ve bay bay diyeyim. Bye. Karakterin bilgileri böyle. Bı bı.